Ve Suruç Devlet Hastanesi taciz skandalıyla çalkalanıyor sevgili seyirciler. Hastanede görevli dahiliye doktoru verdiği tüm yeminlerini unuttu. Muayeneye gelen bir kadın hastasını taciz etti. Şikayet edebilecek kanıtı bulunmayan kadın aynı doktora ikinci kez gidince mide bulandıran tacizi bakın nasıl görüntüledi.
Şifa bulmak için gittiği hastanede doktorun tacizine uğradı. Mide bulandıran ahlaksızlık kamera tarafından böyle kaydedildi. Genç kadın yaşadıklarını kanıtlamak için ikinci kez aynı doktora gitti. Bu defa hazırlıklıydı. Cep telefonuyla o anları kaydetti. Tacizin adresi Suruç Devlet Hastanesi. İddiaya göre dahiliye doktoru muayeneye gelen 25 yaşındaki kadın hastasına taciz girişiminde bulundu. Yaşadıklarını sindiremeyen kadın aynı doktora ikinci kez gitti. Ama bu defa cep telefonunu pencere kenarına koyarak skandalı kayda aldı. Ahlaksız doktorun görüntülerini kaydeden genç kadın kayıtlarıyla birlikte polise gitti. Sapık doktor hakkında şikayette bulundu. Şikayetin üzerine başlatılan soruşturma kapsamında doktor gözaltına alındı. Suruç Kaymakamlığı da sosyal medya hesabından iddiaların odağındaki doktorun görevden uzaklaştırıldığını ve hakkında idari soruşturma başlatıldığını duyurdu.